Yana yakıla sincap aramaya başlamadan önce size anlatacaklarım var. Öncelikle sincaplar doğada yaşaması ve evcilleştirilmemesi gereken canlılar. Çünkü ekosisteme inanılmaz katkıları var. Ama bildiğiniz gibi biz Theo'yu bakıma muhtaç halde bulduk, evimize misafir etmeye karar verdik ve temizlik perilerini kapının önüne koyduk. Çünkü kakasını gezerek yapmayı tercih ettiği için arkasında böyle izler bırakıyor. Neyse ki bulaşan bir yapısı yok ama çişi biraz pis kokuyor. Peçeteleri böyle parçalayıp oyunlar oynuyor. Etrafta asla peçete bırakamıyoruz. Yemeğini hiçbir zaman onun için serdiğim örtüde yemiyor. Alıp başka yere götürüyor. Evdeki bitkilerin Theo ile başı dertte. Onlara derin travmalar yaşatıyor. Alçılar ise perişan durumda. Hepsini kemiriyor. Perdelerimiz zaten isyan bayrağını çekmek üzereler. Çünkü tırmanmayı çok seviyor. Ben de tırmansın diye kapıya gözden çıkardığım bir sofra bezi astım. Bir de bantladım düşmesin diye. İyi ki eski bir şey asmışım çünkü onu da kemirmiş. Kablolar desen aklımız çıkıyor. Prizde hiçbir şey bırakamıyoruz. Ve günlük dayağımızı uslu uslu yiyoruz. Çünkü tırnakları aşırı sivri. Sincap beslemek neden çok zor artık tüm detaylarıyla biliyorsunuz. Görüşürüz.